Merhaba sevgili gençler. Bugünkü konumuz jeolojik zamanlar. Dünyanın oluşumundan günümüze kadar meydana gelen olayları anlamak ve sınıflandırmak için daha çok fosillerin ve çeşitli radyoaktif maddelerin incelenmesiyle radyometrik metotlar ile oluşturulmuştur. Dünyanın oluşumundan itibaren meydana gelen olaylar ve bu olaylar arasındaki ilişki kronolojik bir sistemle jeolojik zaman cetveli adı verilen tablo ile gösterilir. Bu zaman cetvelindeki dönemlerin ayrılmasında genel olarak yeryüzü şekillerinin oluşumu ve değişimi, iklim değişiklikleri, bazı canlı türlerinin ortaya çıkması veya yok olması gibi olaylar esas alınmıştır. Şimdi bu zaman cetvelini birlikte inceleyelim isterseniz. Prekambriyen, ilkel devir. Hayatın başlaması, bakteri ve algler, atmosferin oluşmaya başlaması, sular ve kayaçların oluşmaya başlaması. Paleozoik, birinci jeolojik zaman. Sürüngenlerin, balıkların ve kara bitkilerinin ortaya çıkışı. Taş kömürü yataklarının oluşumu. Apalaş, Ural, İskoçya ve İskandinav kıvrım dağlarının oluşumu. Özellikle Kaledoniyen ve Hersinyen sıra dağları. Panji kıtasının oluşumu. Mesozoik, ikinci jeolojik zaman. İlk memeliler ve kuşların oluşumu. Ammonitler ve dinozorların bu zamanın en önemli canlıları olması. Tetis Denizi'nin oluşumu ve bu deniz tabanında büyük oranda tortulaşmanın meydana gelmesi. Panji kıtasının parçalanmasıyla Lavrasya ve Gondwana kıtalarının oluşumu. Senozoik, 3. jeolojik zaman. Bugünkü bitki ve hayvan topluluklarının belirmeye başlaması, levha hareketlerinin devam etmesine bağlı olarak Alpler, Himalayalar, Kayalık ve Ant Dağları ile Atlas ve Hint okyanuslarının oluşumu. Dünyanın çeşitli bölgelerinde linyit, petrol, bor ve tuz yataklarının oluşumu. Dünya genelinde şiddetli volkanizmanın yaşanması. Evet, Senozoik'in ikinci dönemi olan Kuaterner, günümüzdeki iklimlerin oluşması, buzul devirlerinin başlaması ve bitmesi, insan hayatının başlaması, kıtaların bugünkü görünümünü almaya başlaması olarak açıklayabiliyoruz. Türkiye'nin jeolojik geçmişine bakıldığında bütün jeolojik zamanlara ait arazilere sahip olduğu anlaşılmaktadır. Dolayısıyla bu topraklarda bahsedilen dönemlere ait önemli olayların yaşandığını söylemek mümkündür. Bahsedilen durum ülkemizin jeolojik ve jeomorfolojik özellikler bakımından oldukça zengin olmasını sağlamıştır. Farklı jeolojik dönemlerde oluşmuş taş kömürü 1. jeolojik zamanda ve linyit 3. jeolojik zamanda yataklarının Türkiye'de bir arada bulunması bu zenginliğe örnek verilebilir.
Türkiye'nin sahip olduğu arazilerin önemli bir kısmı son jeolojik zamanda oluşmuştur. Ayrıca ülkede birinci ve ikinci jeolojik zamanda oluşmuş arazilere de rastlanır. Bu nedenle tektonik anlamda genç bir araziye sahip olan Türkiye, yükselti, engebe, volkanik arazi ve sıcak su kaynaklarının fazla olduğu ve depremlerin oldukça sık yaşandığı bir ülkedir. Evet, ülkemizdeki jeolojik zamanı gösteren bir şekil var burada. Şimdi sırayla bakalım neler var. Türkiye'de Paleozoik döneme ait alanlar çok yaygın değildir. Bu dönemde Zonguldak, Alanya, Anamur, Mardin, Aydın, Yıldız Dağları ile Biga Yarımadası çevrelerinde tortul ve metamorfik araziler oluşmuştur. Ayrıca Paleozoik'te yer alan Karbonifer dönemde nemli iklim şartlarından dolayı sık ormanların oluştuğu görülmektedir. Bu ormanlara ait kalıntıların çanaklarda birikmesiyle Zonguldak ve Bartın'da taş kömür yatakları oluşmuştur. Mezozoik'te büyük bir kısmı sular altında kalan Anadolu'nun birçok yerinde bu dönemde yaşamış canlılara ait fosiller bulunmaktadır. Mezozoik'te Türkiye'de denizaltı volkanizması da çok yaygındır. Özellikle Kuzey Anadolu dağlarında bu volkanik sahalar daha fazla oluşmuştur. Anadolu'nun büyük bir kısmının kara haline geldiği Senozoik'in başlarında Toroslar ve Kuzey Anadolu dağları oluşmuştur. Ayrıca günümüzdeki volkanik dağların büyük çoğunluğu da bu dönemde oluşmaya başlamıştır. Kuaterner'de Ege Denizi ve boğazlar oluşmuş, Karadeniz deniz özelliği kazanmış, Anadolu ve yakın çevresi ise günümüzdeki bugünkü görünümünü almıştır. Bu jeolojik zamanda epirojeneze bağlı olarak Anadolu toptan yükselmiştir. Jeolojik geçmişine bakıldığında Türkiye'nin bulunduğu alan yaklaşık 200 milyon yıl önce Tetis Denizi'nin altında yer almaktaydı. Levha hareketlerine bağlı olarak zamanla ülkemizin bulunduğu kara parçası su yüzeyine çıkmıştır. Türkiye kuzeyde Avrasya levhası, güneyde ise Afrika ve Arabistan levhaları ile çevrilidir. Diğer levhalara göre büyük olan Avrasya levhası daha yavaş hareket eder. Buna karşılık Afrika levhasında her yıl yaklaşık 10 milimetrelik bir hareket söz konusudur. Arabistan levhası da yaklaşık 20 milimetre kuzeye doğru hareket etmektedir. Bunun sonucunda arada sıkışan Anadolu levhasının ise her yıl yaklaşık 20-30 milimetre batıya doğru hareket ettiği görülmektedir. Evet, burada bir uygulamamız var. Bu uygulamayı dersimize gelmeden önce gözden geçirmenizi rica ediyorum. Dersimizde hep birlikte yapacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.